Merhabalar herkese, ben Nurgül Düzenli, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere on altı yirmi iki Ağustos haftasının astrolojik geçişlerini anlatıyor olacağım. Videoma başlamadan önce arkadaşlar, bu haftada tabii ki üzücü bir olay yaşadık, sel felaketi yaşadık. Sel felaketinde zarar gören canlar için çok geçmiş olsun. Yakınını, ailesini kaybeden arkadaşlarımız için de, kaybettiğimiz canlar için de e, onların da başı sağ olsun, hepimizin, ülkemizin de başı sağ olsun arkadaşlar. Zor zamanlardan geçiyoruz illaki. Bir yangın felaketi atlattık, bir sel felaketi atlattık. E, genel olarak, toplumsal olarak önemli sınavlar verdiğimiz durumlardan geçiyoruz. Tabii ki güzel gelişmelerimiz de oluyor arkadaşlar. Yani bireysel bazda güzel gelişmeler de oluyor. Son dönem oldukça negatif olaylardan dolayı da ruhsal olarak da yorgunluklarımız oluştu. Ben bireysel olarak düşünüyorum ki biraz daha motivasyonumuzu da yukarı çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani biraz daha kötüye odaklandıkça enerjimiz de iyice düşmeye başladı. Bizim burada yapmamız gereken biraz daha e, motivasyonumuzu olumluya, e, hayatımızdaki hedeflere, biraz daha e, sevdiklerimize, şükredeceklerimize yönlendirmemiz bu anlamda çok daha iyi olacaktır. Tabii ki yaşanan bu felaketler de hepimiz için oldukça üzücü arkadaşlar. Tabii ki bu süreçler astrolojik olarak biliyorsunuz ki anlatıyoruz arkadaşlar. Yani gökyüzünde bu açılar var ve bunlar genel olarak dünyasal olarak etkiliyor. Aslında sadece Türkiye için değil, dünyasal olarak bir kabuk değişimindeyiz. Bunu kabul edeceğiz öncelikle. Bu kabuk değişimi tabii ki bazılarımızın canını acıtıyor. Ee, üzüldüğümüz konularımız oluyor. Ama bu dönemin sonrasında gerçekten de dünyamızın vizyonunda önemli değişimler de olacak. Çünkü fikirlerimiz değişiyor, algılama şeklimiz değişiyor, birçok şey değişiyor. Yani aslında şöyle düşündüğünüzde arkadaşlar, böyle bir geriye gittiğinizde pandemi öncesindeki sizle şu anki siz arasında çok büyük farklılıklar olduğunu düşünmekteyim. Acısıyla tatlısıyla bir sürü şeyler yaşandı ve hayata bakış açımız tamamen değiştiği bir dönemden geçmekteyiz. Ama değişim devam ediyor arkadaşlar. Ama şunu da bilmek gerekiyor. Değişim aslında yaşadığımız sürece, nefes aldığımız sürece hep olacak bir şey, döngüsel bir şey. Bizim burada sadece yaşadığımız acılar içerisinde, mutsuzlar, mutsuzluklar içerisinde e, acımızı yaşayarak aynı zamanda da derslerimizi çıkartarak ilerlememiz gerekiyor. Çünkü e, negatifler de olacak, pozitifler de olacak. Bunlar aslında hayatın kendi ilerleyişi içerisinde olabilecek şeyler. Evet. Böyle bir açıklamadan sonra bir açıklama daha yapayım. Ondan sonra haftanın genel etkilerine geçiş yapayım arkadaşlar. sekiz Eylül tarihinde astroloji eğitimi başlıyor. Biliyorsunuz ki her dönem e, astroloji eğitimleri açıyorum. Temel seviye eğitimini benden almak istiyorsanız bana müracaat edebilirsiniz arkadaşlar. Eğitimlerimiz uygulamalıdır. Ee, ödevlerimiz oluyor, harita pratikleri bol bol oluyor. Profesyonel astrolog yetiştirmek üzere hareket etmekteyim arkadaşlar eğitimlerimde. Ee, katılan arkadaşlarımızdan da e, başarılı geri dönüşlerde, güzel geri dönüşler de alıyoruz. Onların da başarılarını sosyal medyada bol bol gözlemliyoruz. Siz de benimle bu eğitimde yer almak istiyorsanız iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi haftanın genel etkilerine başlayalım.
Şimdi haftanın genel etkilerine baktığımızda arkadaşlar ben bu haftayı genel olarak sevdim aslında. Dolunay haftasındayız. yirmi iki Ağustos'ta yani önümüzdeki pazar günü bir dolunay var arkadaşlar. Ama dolunay öncesinde haftanın genel etkilerine baktığımızda e, genel olarak faydalı etkiler var. Pazartesi günü Venüs Terazi burcuna geçiyor arkadaşlar. Yöneticilikte bir Venüs'ten bahsediyoruz. Yani yöneticilikte ne demek? Genel olarak fayda sağlayan bir konumda. Hangi konularda peki? İlişkiler, aşk, evlilik konularında güzel bir dönem başlıyor arkadaşlar. Etrafımıza daha uyumlu, sosyal, paylaşıma açık, kibar, biraz daha etrafımıza düşündüğümüz paylaşımcı etkilerle ilerleyeceğiz. Aynı zamanda işte güzellik, estetik, bakım çalışmaları açısından da verimli bir zaman diliminde olacak. Ne zamana kadar dedik? on Eylül tarihine kadar Venüs Terazi burcunda ilerliyor olacak. Bu hafta baktığımızda aslında arkadaşlar Perşembe, Cuma, Cumartesini e, yine daha verimli de buluyorum. Eğer güzellik, estetikle ilgili işleriniz varsa da e, Perşembe, Cuma, Cumartesi de yaptırabilirsiniz. Diğer taraftan baktığımızda yirmi Ağustos'ta da arkadaşlar Merkür-Uranüs üçgen açısı var. Peki bu ne demek? E, Merkür Başak Burcu'nda transit ediyor. Uranüs Boğa Burcu'nda transit ediyor. Bu topraktaki güzel üçgen arkadaşlar iş konularında fayda sağlayacak nitelikte. Aynı zamanda eğitim, öğretim, ticaret, haberleşme, teknolojik aletler, bilimsel konular, bu tarz konularda Ee, yeni bir adım atılabilir. Bu zamanı değerlendirin. yirmi yani Cuma günü değerlendirebilirsiniz veya öncesi sonrası günleri de yine değerlendirebilirsiniz. Teknolojik aletler alım, e, alımları için yine uygun, ticaret için uygun, araba alım satımları için uygun. Yani aslında bu hafta genel olarak alım satımlar için e, güzel etkiler de var. Ama genel olarak değerlendirdiğimizde Perşembe, Cuma, Cumartesi bu anlamda çok daha e, faydalı olacak. Tabii ki dolunaya giden bir harita olacak. Yani aslında biz pazar günü bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayın etkisini ıı, öncesinde hissetmeye başlayacağız. Özellikle e, son üç gün ve e, sonraki üç gün daha yoğun hissedilir dolunaylar arkadaşlar. Yani ben burada Perşembe, Cuma, Cumartesi verimli zamanlar derken dolunay etkisini de hissediyor olacağız burada bir taraftan da. Peki dolunay etkisine baktığımızda buna biz arkadaşlar Kova burcuna gerçekleşecek dolunaya biz e, mavi dolunay diyoruz. Neden mavi dolunay diyoruz? Çünkü bir önceki dolunayımız da Kova burcundaydı. Bir ay içerisinde aynı burçta iki dolunay gerçekleştiğinde buna mavi dolunay denir. Bunun görselliğiyle alakalı bir durum değildir. Yani mavi bir dolunay olmayacak arkadaşlar. Ama aynı burçta iki tane dolunay deneyimlediğimiz için buna mavi dolunay deniyor. Bu dolunayda e, şöyle ilginç bir durum var tabii ki. Ay Kova burcunda, Güneş Aslan burcunda. Ayın yanında Jüpiter var arkadaşlar. Ay Jüpiter kavuşumu aslında Jüpiteryen bir e, dolunay sürecinde olacağız. Diğer taraftan Güneş Regulus sabit yıldızıyla kavuşumda. Peki bu ne demek? Regulus sabit yıldızı bir kraliyet yıldızıdır arkadaşlar. Güçlü konumdaki olan kişilerle alakalı bir gündemlerin olabileceğini işaret etme, otoriteyle alakalı, başkanlarla alakalı. Yani aslında e, belki de tanınmış kişilerle alakalı e, önemli radikal konuların karşımıza geleceğini gösteriyor. Dolunay olduğu için de biraz daha açığa çıkartıcı, yüzleşmeci durumlar olabilir. Şimdi Ay da Kova burcunda olmasıyla birlikte toplumsal meseleleri işaret etmekte. Yani aslında e, toplumsal konular yine karşımıza gelebilir arkadaşlar. Toplumsal konularla alakalı ama Jüpiter, Ay Jüpiter kavuşumu olduğu için de toplumsal konularda halkın güçleneceği durumlar da olabilir. Tabii ki bu dolunay yirmi dokuz derecede olunca bize şunu hatırlatıyor. Yangınların başladığı Mars-Jüpiter karşıtlığı vardı biliyorsunuz yirmi dokuz derecede. Aynı derece tetikleniyor. Yani aslında yangın etkisi devam ediyor arkadaşlar. Yine bu dolunayda da yangın etkisini konuşuyor olma potansiyelimiz var. İnşallah ki konuşmayız. İnşallah ki gerçekleşmez. Ama astrolojik olarak veriler bize bunu sunmakta. Çünkü dolunay aslında bizlere e, tamamlanma, bitiş, sonuç alma, bazen de krizi durumları açığa çıkartmakta. Diğer taraftan baktığımızda bu toplumsal meselelerle alakalı olarak da bir gündem olabilir. Çünkü Kova aslında e, çok daha insanlığı ilgilendiren, kolektifi ilgilendiren bir burçtur. Burada biraz daha e, toplumsal konuların bizleri biraz daha odağımıza taşıyacağını gösteriyor. Diğer taraftan bireysel olarak özgürleştirici bir dolunay. Yani aslında ortalama bir aydır. yirmi dört Temmuz civarından beri odağınızda ne var? Bir düşünün arkadaşlar. Ne oldu son bir ayda? Odak, oradaki odak konunuzla ilgili bir sonuç alma, bir tamamlanma, bir karara varma noktasına gelebilirsiniz. Bir bitiş, bir özgürleşme olabilir. Ama bu dolunayın açılarında güzel açılar da var arkadaşlar. Yani e, dolunayda faydalı etkiler de var. Mesela Venüs Terazi burcuna transit edecek, Satürn'e güzel bir üçgeni var, ay düğümleriyle açılanıyor falan. İlişkiler açına, açısından güzel bir dolunay aslında. Yine de bir tamamlanma, bir bitiş. Bazılarında böyle dolunay zamanlarında sinirsel gerginlikler oluyor biliyorsunuz ki. Özellikle dolunay zamanında doğan arkadaşlarımız açısından da bu daha yoğun gözlemlenebiliyor. Çünkü bazılarımız yeni ayda doğuyoruz, bazılarımız dolunayda doğuyoruz. Ayın fazları var arkadaşlar. Bir gün inşallah onunla ilgili de videolar çekerim. Ayın sekiz tane fazı var. Hangi fazla doğduğumuza bu anlamda çok önemli. Yani dolunay fazında doğduysanız eğer dolunay zamanları biraz daha yoğun etki alırsınız. Böyle bir karşıtlıklar olabilir. <coughs> Bedensel hassasiyetler olabilir. Uykusuzluklar olabilir yine. Evet. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Covid süreci bitti ama Covid süreci bitince bitmiyormuş maalesef ki. Böyle öksürüklerle devam ediyoruz. Ee, hala atlatma çalışma, e, atlatmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi Kova dolunayında ana gündemler nedir diye baktığımızda Kova dolunayında ana gündemlerde Kova sembolizması çalışmakta. Nedir bu? Teknoloji, bilim, iletişimle alakalı, insan haklarıyla alakalı e, konularda e, genel olarak bir tamamlanma durumu olabilir. Diğer taraftan ekip çalışmaları, grup çalışmaları da gündeme gelebilir. Bunlarla alakalı Bir tamamlanma durumu olabilir. Kötü mü iyi mi olacak sorusu hep bize soruluyor. Şimdi burada arkadaşlar kötü ve iyi mi olacak konusu şöyle. Herkesin doğum haritasına göre değişiyor aslında. İyi açı alıyorsanız sizi iyi etkileyebilir. Diğerini kötü açı alıyorsa kötü etkileyebilir. Yani örnek veriyorum, yirmi dokuz derecede sabit burçlarda bir gezegeniniz varsa sizin sabit burçlar nedir diye baktığımızda Kova, Aslan, Akrep, Boğa. Burada sizin e, bir planetiniz varsa beş derece civarında bu sizi biraz gerebilir, gerilimli yaşayabilirsiniz. Ve özellikle de yine baktığımızda Akrep, Boğa, Aslan, Kova arkadaşlarımın da genel olarak bir tamamlanma, bir bitiş, bunu yaşarken de biraz gerilme durumu olabilir. Diğer taraftan hava elementi ve ateş elementi arkadaşlarımıza da iyi bir açı yapacak. Yani aslında dolunaylar genel olarak bir şeyi tamamlama, bitirme, sonuç alma, bazen karşıtlık, fikir ayrılığı, tartışma enerjisi çıkartmakta. Bazen de uzun süredir emek verdiğimiz bir şeyin sonucunu alma olarak karşımıza da gelmekte. Bu dolunay genel olarak olumlu etkiler var dediğim gibi ama toplumsal meseleler açısından hala riskler devam ediyor arkadaşlar. Çünkü biz bunları hep konuşacağız. Önümüzdeki sene akrep boğa tutulmalarını anlatacağız. Ee, akrep boğalarla alakalı değil sadece bu konu, biliyorsunuz ki tüm sabit burçları da etkilediği gibi herkese etkiliyor. Ee, ben çok fazla kötücül yorumlar yapmayı istemiyorum arkadaşlar. Sert etkiler var illaki, bunları da söylüyoruz ama şimdi sert etkileri anlatırken de bir kaos ortamı da çıksın istemiyoruz tabii ki. Biraz daha bu gezegensel geçişleri dinliyorsak eğer hayatımıza neyi nasıl düzeltebiliriz diye bakmamız gerekiyor aslında. Bu çok önemli. Çünkü aslında astrolojik olarak astrolojiden en iyi faydalanma şekli e, gezegensel geçişleri gördüğümüzde orayı nasıl düzeltebilirim, nasıl düzenleyebilirim, nasıl önlem alabilirim diye e, bizim biraz daha buraya bakmamız gerekiyor. Çünkü bizler robot değiliz. Allah bizi robot olarak yaratmadı. Ee, burada kişisel tercihlerimiz, kişisel yapabileceklerimiz var. Toplumsal meselelerde tabii ki elimizden çok bir şey gelemiyor bazen. Hani işte yangın gibi, işte doğal afetler gibi ama yine de bireysel olarak e, yapabileceğimiz çok şey var. Gezegenleri dinliyorsak bunları nasıl yönetebiliriz diye bakın. Bunlarla ilgili daha ilerleyen zamanda birçok bilgi de vereceğim size. Yani yaşadığınız süreçleri eğer ki sert bir etkiden bahsediyorsak bunu nasıl yönetirim diye baktığınızda gezegenlerin en iyi versiyonundan etki almaya başlıyorsunuz. Evet, biraz uzun anlattım. Burçlara geçelim değil mi? Evet. Bir müddettir hastalığım nedeniyle çok uzun uzun anlatamıyordum ama şimdi biraz uzun anlatmak istedim. Evet, burçlara geçtiğimizde arkadaşlar Koç'tan başlıyoruz biliyorsunuz. Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım. Şimdi Koç arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda ortalama bir aydır gündemlerinde e, sosyal gruplar, arkadaşlıklar, aşk konuları, ilişkiler, çocuklar konularıyla alakalı bir odağının olduğunu görüyoruz. Şimdi bunlarla ilgili bir sonuç alma var. Yani aslında arkadaşlıklarla ilgili, sosyal çevrenizle alakalı, Bir karar alınabilir. Gelecek planlarınızla ilgili bir netleşme yaşayabilirsiniz. Gelecekle ilgili bir şeyiniz kafanızda netleşmediğini görüyoruz bir müddettir. Çünkü Satürn de orada transit ettiği için. Şimdi diyorsunuz ki geleceğimle ilgili artık net bir karar veriyorum diyorsunuz. Bazıları için bu geçiş e, sorunlu olan aşk ilişkisinin bitmesi anlamına gelebilir. Veya her şey çok güzelse, çünkü Venüs Terazi de size güzel bir açı yapacak aslında arkadaşlar. yedinci evinizde olacak. İlişkilerle ilgili kalıcı bir karar da gündeme gelebilir. E, evlilikle ilgili kalıcı bir karar da gündeme gelebilir. E, burada biraz daha işbirliğine açık olacağınız bir dolunay sürecinde olacaksınız. Bu dolunay size güzel bir açı yapıyor. Umuyoruz ki faydalı sonuçlarla ilerlersiniz. Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Boğa arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda dolunayı onuncu evinizden yaşıyorsunuz. Peki bu size ne getiriyor? Ortalama bir aydır bir gündeminiz varmış. Ne ile ilgili olabilir? Kariyerle ilgili olabilir. Ev, aile, yuvayla ilgili olabilir. Emlakla ilgili olabilir. Ee, işinizi ilgilendiren meseleler, iş ilişkilerinizle ilgili de olabilir. Bunlarla ilgili bir karar alıyorsunuz. Sizi sıkan, yoran bir konuyu artık netleşmeye başlıyorsunuz. Bu sizi yoran konu ev meseleleriyle ilgili olabilir. Bir taşınma durumu olabilir. Evinizin içerisinde bir eşya alım satımıyla alakalı gündemler olabilir. Yine aile bireyleriyle ilgili fikir ayrılıkları olabilir. Bunlarla alakalı artık netleşiyorsunuz ve artık bitiriyorsunuz. Her ne gündem yaşıyorsanız bitiriyorsunuz. Diğer taraftan Venüs Terazi burcunda geçecek. Bu sizin aslında iş hayatınızla destek göreceğinizi gösteriyor. İş ilişkilerinde, çalıştığınız kişilerle, hizmet ettiğiniz alanlarda destek göreceğinizi gösteriyor. Diğer taraftan eğer ki böyle ilişkiniz falan yoksa iş yaptığınız kişilerle böyle bir flörtleşme olabilir veya iş hayatından birisinin sizi beğenmesi gibi bir gündemlerde olabilir. Diğer taraftan sevgili boğa arkadaşlarım, güzellik, estetik operasyonları veya işte küçük operasyonlar da olabilir. İşte botoks gibi uygulamalar da olabilir. İşte e, yine saç boyatma gibi gündemler olabilir. Bunlarla alakalı e, ilgilenebilirsiniz. Çünkü Venüs'ün sağlık alanınızdan da geçecek. Biraz daha hem güzelleşmek hem de sağlıklı olmak adına da hareket edeceğiniz durumlarınız olabilir. Evet, sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Şimdi bu dolunay ikizler arkadaşlarıma güzel bir açı yapacak. Ortalama bir aydır bir gündeminiz varmış arkadaşlar. Bu gündeminiz neyle alakalı? Eğitim, öğretim, yolculuklar, seyahatler bunlarla alakalı olabilir. Diğer taraftan baktığımızda ilişkilerle ilgili olabilir. Veya devamlı hareket halinde olduğunuz bir gündem olabilir. E, seyahat ettiğiniz bir gündem olabilir. Veya işte yine yurt dışı bağlantılı işlerle alakalı olabilir. Bunlarla alakalı bir sonuç alıyorsunuz. Yani bu durum eğitim aldığınız konu veya verdiğiniz konularla da ilgili olabilir. Burada fikirlerinizi özgürce ifade etmeye başlıyorsunuz. Aslında esas mesele bu. Burada biraz isyan durumu çıkabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Diğer taraftan ikizler için aşk konularında fırsat zamanı başlıyor. Venüs Terazi burcuna geçiyor ve artık ikizler için aşk alanından geçiyor aynı zamanda. E, aşk, flörtler, ilişkiler anlamında Sizin için verimli bir zaman dilimi olacak. Bir, bir taraftan da dış görünüşünüzü güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Kendinizi biraz daha bakım, e, imajınızı yenilemek adına bakımlar da yapılabilirsiniz arkadaşlar. Diğer taraftan yine çocuk konularıyla ilgili faydalar da olabilir. Çocuklarınız varsa eğer bunlarla alakalı da yine e, faydalı bir takım aktiviteler içerisinde olabilirsiniz. Diğer taraftan hobilere yönelebilirsiniz. Yani e, yaratıcı çalışmalar yapabilirsiniz, hobilerle ilgilenebilirsiniz. Bu da size çok çok iyi gelir. Yani aslında Venüs'ün terazi burcuna geçmesiyle birlikte sizin için güzel bir dönem başlıyor diyebilirim. Lakin burada dolunay sürecinde biraz iniş çıkışlar olabilir. Eskiden kalan bir şeyin tamamlanmasıyla alakalı bir yüzleşme durumu da gündeme gelebilir sevgili ikizler arkadaşlarım. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım. Yengeç için gündemlerde ne var? Burada baktığımızda maddi konular, iş konuları ile alakalı bir takım gelgitlerinizin olduğunu görüyoruz aslında. Ortalama bir aydır sizi yoran, içten içe biraz daha üzen, sıkan meseleler var. Özgürleşmek istiyorsunuz, özgürleşemiyor gibisiniz. İşte bu dolunay tam da bununla alakalı. Bir durumla ilgili özgürleşme gündemleri açığa çıkabilir. Sağlık konularıyla ilgilenebilirsiniz. Çevrenizin, sevdiklerinizin sağlık durumuyla ilgilenebilirsiniz. Veya işte yine kredilerle ilgili, nafakalarla ilgili, borçlarla alakalı yeni atılımlar da yapabilirsiniz. Diğer taraftan Venüs de Terazi burcuna geçeceği için arkadaşlar, burada şöyle bir kombinasyon da olabilir. Ev, aile, yuva ile alakalı faydalı etkiler var burada baktığımızda Venüs'ün Terazi burcuna geçmesiyle birlikte. Eğer odağınızda varsa gayrimenkul alımı ile alakalı bir atılım yapabilirsiniz ve bunun için bir kredi de yine çekme durumu da olabilir gündeminizde var ise. Diğer taraftan aileyle ilgili sorunlar olanlar çözmek için fırsatlar olabilir. Evinize eşya alabilirsiniz. Çünkü Venüs diyor ki evini güzelleştirmek adına, yaşadığın yerde huzur bulmak adına sana diyor bir destek veriyorum diyor. Bu anlamda siz de hem maddi konularla alakalı bir dolunay yaşarken diğer taraftan da ev, ailede huzur bulacağınız gelişmeleriniz olacak. Diğer taraftan bu dolunay süreci sizi içten içe biraz yorabilir arkadaşlar. Biraz böyle psikolojik olarak dalgalandırabilir. Dolunay civarında buna dikkat etmekte fayda var. Eğer ki bir duygu dışarıya çıkıyorsa da buna da yüzleşmenizi tavsiye ederim. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Şimdi aslan arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda bu dolunay onlar için oldukça önemli. Çünkü e, biliyorsunuz ki Kova Aslan burcu karşıtlığı vardır. E, Güneş Aslan burcunda olacak, Ay Kova burcunda olacak. Yani aslında burada şu demek istiyoruz arkadaşlar. İlişkiler hattınızda bir dolunay gündemi var. Bu neyle alakalı olabilir? Evlilikle ilgili olabilir, partnerle ilgili olabilir. Birisiyle bir karşıt fikirde olabilirsiniz. Bir tamamlanma, bir yüzleşme. Özellikle yirmi dokuz derece civarındaysanız. yirmi beş dereceden sonra özellikle arkadaşlar.
Bir şeyle ilgili netleşme olabilir. Diğer taraftan sağlık konularıyla ilgilenebilirsiniz. Sağlık hassasiyetleriniz olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Dolunay civarında gerginliklerinizi yönetmenizi tavsiye ediyorum. Venüs Terazi burcunda hareket edecek. Bu size güzel bir destek veriyor. Yakın arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan destek almaya başlıyorsunuz aslında Venüs'ün terazi yolculuğuyla birlikte. Desteklenmeye başlıyorsunuz. Ee, işte e, gündeminizde varsa eğitimler alabilirsiniz. Tatillere çıkabilirsiniz. Biraz daha yakın mesafelerde bir tatil planları olabilir. Venüs'ün terazi yolculuğu size iyi gelecek. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Özgüveninizde bir artış olacak. Dolunay civarı günlerde de çok daha radikal bir karar da alabilirsiniz. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Şimdi Başak arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda e, genel olarak aslında Merkür Başak'ta, Mars Başak'ta, Venüs Başak'ta transit ettiği bir dönemden geçtik ve pazartesi günü Venüs Terazi'ye geçiyor. Aslında Venüs'ün Terazi burcuna geçmesiyle birlikte para artışınız, gelir artışınız olmaya başlıyor. Maddi olarak destekleneceksiniz. Burada aynı zamanda güzelliğe, estetiğe, alışverişlere de para harcayabilirsiniz. Venüs'ün böyle bir misyonu da var. Ama hem kazanıp hem harcama potansiyeli de yüksek. İlişkilerden, maddi konularda destek alacağınız durumlarınız var. Diğer taraftan baktığımızda dolunay sizin sağlık alanınızda gerçekleşecek. Sağlıkla ilgili e, bir takım kontrolleri ihmal, ihmal etmemenizde fayda var. E, diğer taraftan baktığımızda İş konularıyla alakalı bir yüzleşme, bir tamamlanma, bir özgürleşme durumu da yine gündeme gelebilir. Ee, bir karar aşamasına da gelebilirsiniz bununla alakalı baktığımızda. Yani aslında siz çalışkan bir burçsunuz ama bir müddettir içten içe size yoran bir takım meselelerinizin olduğunu görüyoruz. Yani ortalama son bir aydır kafanızı karıştıran, gücünüzü elinizden alan bir takım gündemleriniz var. Çünkü Güneş sizin biraz daha geri planınızda çalışıyor arkadaşlar. Kendinizi orta, ortaya koymakta zorlan, zorlanıyorsunuz. İşte sizi yoran bu meseleleriniz her neyse bununla alakalı artık yüzleşmeye başlıyorsunuz ve bir karar alıyorsunuz. Ne zaman? Önümüzdeki pazar günü yirmi ikisinden sonra bir karar alıyorsunuz. Sizin için de bu hafta aslında Perşembe, Cuma, Cumartesi oldukça verimli etkiler var. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. <clears throat> Şimdi teraziler için gündemde ne var diye baktığımızda arkadaşlar Venüs terazi burcuna geçiyor. Bu teraziler için gayet olumlu, dışa dönük, sosyal olunan etkileri karşımıza getirmekte. Yani aslında hem imajınızı yenilemek isteyebilirsiniz, güzelleşmek isteyebilirsiniz, bakım, bakımla ilgilenebilirsiniz. Yani dış görüntünüzü biraz daha güzelleştirmek adına hareket edebilirsiniz. Zaten bu dolunay size güzel bir etki yapacak. Bu dolunay aslında sizin aşk alanınızda gerçekleşecek. Yani ikili ilişkilerde geçmişten gelen eski bir konuyla alakalı yüzleşmeleriniz var, netleşmeleriniz var. Çok büyük sorun varsa bitirme kararı alabilirsiniz eskiden gelen bir konuyu. Veya şimdi Venüs de sizin burcunuzda geçeceği için eskiden gelen bir ilişkiyle alakalı yeni bir karar da gündeme gelebilir. Bu şuna benziyor arkadaşlar. Çok kaosun içinde bir ilişki için burası bitiş enerjisi çalışır. Ama bir taraftan da hani böyle Artı değerleri olan bir ilişki ise bir yeniliğe geçme enerjisi olarak çalışır. Terazi arkadaşlarım, biraz daha sorunlu olan ilişkilerden uzaklaşırsanız kendinize fayda sağlayan, sizi daha çok seven ilişkilere yönelebileceğinizi söyleyebilirim. Evet, yani aslında teraziler için, ha bazıları için şunu da söyleyebilirim terazi arkadaşlarım için. Çocuk meseleleri, çocuk gündemleri varsa bazıları çocuk haberleri de alabilir bugünlerde. Çocuklarla alakalı veya torunlarla alakalı gündemlerde olabilir. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi akrep arkadaşlarım için özellikle yirmi dokuz derece civarındaysanız bu dolunay sizin için tam da çok fazla etkili söyleyebiliriz. Dördüncü evinize bir dolunay gerçekleşecek. Peki bu ne demek? Ev, aile, yuva konularıyla alakalı bir netleşmeniz var, bir yüzleşmeniz var veya bir geriliminiz var. Ee, veya baktığımızda iş konularıyla alakalı. İş konularıyla alakalı bir şeyler sizi sıkıyor olabilir arkadaşlar. Bir şeyler istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Daralmış olabilirsiniz. Özgürlüğünüz kısıtlanıyor olduğunu hissedebilirsiniz. Burada bir netleşme durumu var. Yeni bir yere taşınma, e, gayrimenkulle alakalı konular, yer değişimi yine bu dolunay etkisiyle karşınıza gelebilir. Özellikle son bir aydır odağınızda olan konularla alakalı artık net bir karar almaya başlıyorsunuz. Venüs sizin on ikinci evinizden geçecek. Bu ne demek? İlişkilerle alakalı bazı konuları geri plana atacağınızı gösteriyor. Gizlilik içerisinde ilerleyeceğinizi gösteriyor. Veya bir kadın arkadaşınızla alakalı geri planda kendi içinize atacağınız durumlar olabilir. Veya bazıları için de şöyle bir şey olabilir. Gizli ilişkiler de gündeme gelebilir. Veya bazıları sevgi alma verme ile ilgili sorunlar yaşayabilir. Kendini sevilmiyor da hissedebilir. Aslında toparladığımızda bu dolunay size bir karar aldırtacak. Özellikle yirmi dokuz derece civarındaysanız. Ee, önümüzdeki pazar günü biraz böyle psikolojik olarak gel git yaşayabilirsiniz ama genel olarak sizin için verimli etkiler de var. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Şimdi yay arkadaşlarım için gündemde ne var? Bir müddettir eğitim, öğretim, akrabalar, yolculuklar, bunlarla alakalı bir odağının olduğunu görmekteyiz aslında. Özellikle ortalama bir aydır bir odağınız varsa bununla ilgili sonuç almaya başlıyorsunuz. Ne ile ilgili olabilir? Ee, üzerinde çalıştığınız, emek verdiğiniz bilgiyle alakalı bir iş olabilir. Eğitimle ilgili bir e, iş olabilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bir eğitimle ilgili bir karar alma durumuna gelebilirsiniz. Venüs Terazi burcunda transit edecek. Bu durum aslında siz arkadaşlar daha sosyal yapmaya başlıyor. Arkadaşlarınızdan, sosyal gruplardan destek almaya başlıyorsunuz biraz daha. Ee, sosyal çevrenizin genişlediği, özellikle de kadınlardan destek aldığınız etkileriniz var. Aslında bu dolunayla birlikte kendinizle ilgili bir durumdan özgürleşiyorsunuz. Ee, bir fikirsel, e, düşüncesel bir durum da olabilir bu sadece. Yani somut bir olay olmayabilir ama kendinizi yorduğunuz bir konuyla ilgili konudan da özgürleşebilirsiniz. Biraz akrabalarla ilgili, kardeşlerle ilgili gelgit olabilir. Ona dikkat etmekte fayda var.
Evet, sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlak arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda para var, iş var, kariyer var. Şimdi maddi konularla alakalı olarak bir netleşme, bir yüzleşme, bir tamamlanma, bir işte e, alım satım durumu gündeme gelebilir. Diğer taraftan baktığımızda e, gelirinizde e, uzun süredir beklediğiniz bir mesela zam artışınız, zam isteğiniz falan varsa bu gerçekleşebilir. Diğer taraftan eğer parayla ilgili tutarsız durumlarınız varsa, ki oğlaklar çok böyle değildir aslında. Bununla ilgili de biraz böyle pürüzler yaşanabilir. Diğer taraftan ameliyatla, sağlıkla alakalı bir gündeminiz varsa bunun sonucunu alabilirsiniz. Sonuç peki olumlu mu olumsuz mu noktasına baktığımızda aslında ben genel olarak olumlu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Venüs sizin onuncu evinizde gerçekleşiyor. Tabi bu haritalarınıza göre değişir ama Venüs sizin genel olarak bu dönem hayatınızdan destekler alacağınızı gösteriyor. Toplumsal olarak da destek alacağınızı gösteriyor. E, genel olarak e, faydalı etkilerle ilerleyeceğinizi gösteriyor. E, bu, bu aslında tam olarak tanımı iş olarak faydalar olarak karşımıza geçiyor. İş ve aile konularında destekler olarak e, karşımıza gelmekte. Yani aslında oğlaklar için bu dönemde İş konularıyla alakalı uzun süredir bekledikleri bir konuyla ilgili sonuçlanma, yüzleşme, belki de bitiş durumları gündeme gelebilir. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kovalanlar. Şimdi Kova arkadaşlarımız için bir aydır dolunay <laughs> yaşıyor dermişim. Ee, bir önceki dolunay da sizdeydi ilk derecelerde. Şimdi son derecelerde yirmi dokuz derecede. Ee, Kova arkadaşlarım için bir müddettir yaşadığı konularla alakalı yüzleşme, netleşme durumları var. Yani sizi sıkan, yoran konularla alakalı bu ilişkilerle ilgili olabilir, evlilikle olabilir, ilgili olabilir, sağlıkla ilgili olabilir. Bunlarla alakalı artık bu dolunayla birlikte yüzleşmeye başlıyorsunuz, netleşmeye başlıyorsunuz, karar almaya başlıyorsunuz. Burada evlilikle alakalı, eşinizi ilgilendiren meselelerle alakalı da bir karşıt görüş de olabilir. Diğer taraftan yine evliliğinizle alakalı da eşinizle ilgili de bir karar alma noktasına da gelebilirsiniz. Burada ilişkilerle ilgili sorun yaşayanların yüzleşeceği durumlar var. Diğer taraftan Venüs Terazi burcunda e, ilerlemeye başlayacak. Bu size güzel bir açı yapıyor. dokuzuncu evinizden geçecek. Bu aslında hem tatil potansiyelini açığa çıkartabilir, hem e, uzaklardan göreceğiniz destekler olarak çıkabilir. Uzaklarda bir ilişki, uzaktaki bir kadından destek, diğer taraftan hukuksal konulardan destek, eğitimden destek olabilir. Bu kendinizi daha iyi hissedeceğinizi gösteriyor. Yani aslında dolunay civarı günlerde bir karar alsanız bile arkadaşlar Venüs'ün desteğiyle sonraki dönemde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Zaten Venüs teraziye pazartesi günü geçecek. Yani aslında hafta içerisinde de faydalı etkileriniz var. Bir yeni başlangıç yapacaksanız bu hafta genel olarak uygun. Özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi de daha uygun.
Sıradaki burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şimdi balık arkadaşlarım için on ikinci evinde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu sizi psikolojik olarak e, bir konuda e, yüzleşme getirebilir arkadaşlar. Son dönem içe çekildiğinizi görünüyor, görüyoruz aslında. İçten içe bir şeyin sizi kaygılandırdığını, endişelendirdiğini, bu sağlıkla ilgili de olabilir, iş konularıyla ilgili de olabilir veya geri planda dedikodularla ilgili de olabilir. Bunlarla ilgili bir yüzleşmeniz var. Bir isyanınız olabilir dolunay sürecinde. Çünkü sizin biraz daha bilinçaltı alanlarınızla alakalı bölümde olacak bu dolunay. Rüyalarda artış olabilir. Bunu rüyalarda deneyimleyebilirsiniz. Rüyalarınızda böyle biraz daha kendinizi bir durumla alakalı bitiriyor veya tamamlanıyor gibi de hissedebilirsiniz. Diğer taraftan aslında bu dolunayla birlikte iş yapış şekliniz de değişebilir. Son bir aydır hangi konu üzerindeyseniz bununla ilgili artık sonuç alıyorsunuz bu dolunayla alakalı. Öncelikle onu söyleyeyim. Diğer taraftan Venüs Terazi burcunda transit etmeye başlamasıyla birlikte para konularında destekleriniz olmaya başlıyor. Maddi konularda ilerlemeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Yani baktığınızda e, bu işte eşin parası olabilir, başkasından gelen paralar olabilir, alacağınız paralarla alakalı artı değerler olabilir. E, yani bu aslında sizin ilişkilerden destek göreceğinizi, maddi manevi de destek göreceğinizi gösteriyor. Para konularında e, yine işte krediler de alınabilir. Bunlardan destekler olabilir. Diğer taraftan güzelleşme adına operasyonlar da gerçekleşebilir sekizinci evdeki Venüs'le birlikte. Eğer böyle bir odağınız varsa da e, operasyonlar geçirebilirsiniz de bu da size fayda sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, böyle sesim gidiyor geliyor ama bir şekilde videoyu tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, önümüzdeki haftanın umuyorum ki hepimize güzellikler getirmesini diliyorum. Çünkü genel olarak e, inişler çıkışlar olsa da enerjilerin iyi olduğu bir haftaya gidiyoruz. Dolunayla birlikte de sonuç almaya başlıyoruz. Umuyorum ki herkese en yüksek faydayla sonuçlanır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.